Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Yine Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftimizden çok güzel bir fotoğraf geldi. Gördüğünüz gibi e, arkadaşlar e, yeni yıl yakınlaşıyor ve dün e, Gökberk Demirci e, Noel Ağacı'nın e, Noel Ağacı'yla bir fotoğrafını sizlerle paylaşmıştım. Yine gördüğünüz gibi Noel Ağacı ve e, Gökberk Demirci, Özge Yağız'ın çiftimizin çok güzel mutlu bir pozlarını e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu fotoğrafı e, yine de e, fan sayfalarında paylaşmışlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son zamanlar Gökberk Demirci ve Özge Yağız çifti kendi sosyal medya hesaplarından paylaşımlarını, kendi paylaşımı değil de fan sayfalarında paylaşımlarını yapıyorlar. Ve ben de sizlerle bu fotoğrafları paylaşıyorum. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.